Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Evet, 26 Ağustos Cumartesi tahminleriyle bir aradayız. Gambler'la beraber Sarpsborg, Tromsø, Spartak Moskova, Akhmat Grozny ve Marsilya Brest karşılaşmanı değerlendireceğiz. Evet, merhaba Gambler, nasılsın?
Merhabalar, teşekkürler Keşkoyun, süperim, güzelim. Hafta sonu, hafta içi için Perşembe günü biliyorsun katıl yayınımız vardı. Yine beklenilen şekilde geçtiğini düşünüyorum. Nitekim buna istinaden de arkadaşlara uyarmıştık. Yayına katılın, çok güzel kazançlar sağlayacağız diye. Hem temsilcilerimiz maçlar olsun hem diğer maçlar olsun çok güzel kazançlar sağladık. Eşlik edenlere teşekkür ediyoruz. Harici bir hafta içi yine Şampiyonlar Ligi elemesinde bir skor tahminimiz vardı. 2-2 gibi bir skorumuz da geldi arkadaşlar. Kuponlarımız da geldi. Bahisler de çok güzel bir şekilde ilerliyor. Çok güzel kazançlar sağlıyoruz. Umarım devamı gelir. Tabii ki de hafta sonu bülteni yine güzel maçlar seçtik. Umarım bu videoda da kazanç sağlayacağız.
Evet arkadaşlar, biz bu videoyu katıl yayınından sonra çekiyoruz. Gerçekten yaklaşık 3,5 saatlik süren bir yayından sonra sadece Fiorentina sürprizi, onun dışında saymadım ama 30'a yakın won çektik. 4 adım rolling'i de başarılı tamamladık. Gerçekten şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten bahisleri. Hem ilk yarısından hem maç genelinden, kornerlerinden kartlarına kadar her türlü kazandık. Kasaları katladık. Sizleri de özel olarak canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Cumartesi günü akşam da bir canlı yayınımız olacak. Sizler de hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Evet, biz şu anda analizlerimize geçebiliriz. Herkesten özel beğeni bekliyoruz. Gerçekten bu çok güzel kazançlar elde ettik ve biz sizden sadece biz size faydalı oluyorsak beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen bunları da esirgemeyin. İlk maçımız Sarpsborg Tromsø. Tromsø çok formda, son 4 maçında kazandı. Üst sıralara tırmanışını sürdürüyor. Bu maçta kazanıp bir adım daha yaklaşmak isteyecektir Gambler. Ne düşünüyorsun maç için?
Öncelikle ben Tromsø'dan harici Sarpsborg'dan biraz bahsetmek istiyorum. Geçen yayınlarda olsun ben bu Sarpsborg'u dile getirmiştim. Ya bu takım öyle bir takım ki arkadaşlar, tabii ki de maçları genellikle zaten inişli çıkışlı performans var. Yani mağlup oluyor, galip geliyor falan ama genelde maçları bayağı gollü geçiyor. Özellikle bu takımı Norveç'te takip edin diye ben yayınlarda defalarca söylemiştim.
Maçları en az 2.5 üste çıkıyor arkadaşlar. Her maçında da gol bulan bir takım açıkçası. Tromsø'da Keşko'nun dediği gibi son 4 maçını da galip gelmeyi bildiler. Şu anda ligde de 3. sıralar, üst sıraları zorlayan bir takım açıkçası. Önemli takımlara karşı da galip gelmeyi bildiler. Brann olsun, Bodo olsun, Lillestrøm olsun. Son maçlar bunlar arkadaşlar. Yani önemli takımlar. Onlara karşı da galip gelmeyi bilerek 3. sıraya yerleştiler. Bu maçta da tabii ki de Tromsø galip gelmek isteyecektir. Ama Sarpsborg'u ben yakinen takip ettiğim için arkadaşlar ben Sarpsborg'un evinde en az bir gol bulabileceğini düşünüyorum. O açıdan bizim kombine tercihimiz KG var seçeneğidir. Gayet de güzel bir oranı var. Kombine tercih olarak KG var seçeneği değerlendirebiliriz arkadaşlar. Harici bizim canlıdan takip edeceğimiz bahisler ise ilk yarı goldür. İlk yarı bir gol çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki de maç geneli 1.5 üstü güven bahisimizdir arkadaşlar. Hayretten bu maçın ben 1-1 gibi bir skorla biteceğini düşünmüyorum. Tromsø illaki bir galip gelmek isteyecektir. O açıdan 2.5 üst seçeneği bile çıkabilir. Hatta ve hatta 3.5 üst seçeneği bile gelebilir arkadaşlar. Bol şanslar.
Evet arkadaşlar, Tromsø maçı için KG var tercihini işaretliyoruz ve diğer maçımıza geçiyoruz. Spartak Moskova Akhmat Grozny karşılaşması. Spartak Moskova çok formda, bir 6 maçlık seri yakalamıştı ama son iki maçını kaybetti. Bu maçta da kazanmak isteyecek ama sen hangi tahminleri öne çıkartıyorsun Gemter?
Evet, ligin Rusya Ligi'nin açıkçası takip ettiğimiz yakinen iki takımlar arasında hem Moskova olsun hem Akhmat olsun maçları genel anlamda gollü geçiyor zaten arkadaşlar. Takip edenler bilir. Moskova zaten bir çıkış yakalamış durumda. Son maçlarını dediğin gibi mağlup oldular ama maçları en az 4-5 golle bitiyor arkadaşlar. En az 2 gol atmayı da bilen bir takım. Akhmat da keza öyle yapmış olduğu 5 maçta 9 gol bulup 8 gol yediler arkadaşlar. Yani ben keyifli, güzel bir maç geçeceğini düşünüyorum bu maçında. Keza aynı şekilde. Ama bizim ilk öncelikle tercihimiz kombine tercih olarak 2.5 üst seçeneğini önereceğim arkadaşlar. Çünkü ben maçın bayağı gollü geçeceğini düşünüyorum. Her iki takım da gol bulabilir. O açıdan 2.5 üst seçeneğini değerlendirebiliriz. Harici bizim canlıdan takip edeceğimiz bahisler ise ilk yarı goldür. İlk yarı bir gol çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Moskova genel anlamda ilk yarılar hızlı başlayan bir takım. O açıdan ilk yarı golünü değerlendirebiliriz. Tabii ki de 1.5 üstü bize oran verecektir. Çünkü Rusya takımlarında 1.5 üstleri erken oran veriyor. Değerlendirebiliriz. Harici zaten kombine tercihimiz 2.5 üstü arkadaşlar. Candan da takip edip değerlendirebilirsiniz. Akhmat dediğim gibi golü yiyip de gol atmayı da bilen bir takım. Bir KG da çıkma imkanı var arkadaşlar. Moskova'da gol yiyen bir takım açıkçası. Bunu da canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Genel anlamda güzel, keyifli bir maç bekliyorum.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz arkadaşlar. 2.5 üst tahminini öne çıkardık. Son karşılaşmamız Marsilya-Brest. Evet, Fransa'da 3. maçlar oynanıyor. Brest 2'de 2 yapmıştı. Marsilya bir galibiyet beraberlikle geldi. 3. maçına çıkacaklar her iki takım da. Sen hangi tahmini öne çıkartıyorsun Gambler?
Evet, yine lige güzel başlayan iki takım açıkçası. Özellikle Brest yapmış olduğu iki maçta iki galibiyet aldılar ve iki maçta da 5 gol atmayı bildiler arkadaşlar. Marsilya ise bir galibiyet bir beraberlik aldı ama maçlara da yine gollü geçti. Her iki takım da iki maçlarında da gol bulup en az 2.5 üst serisini yakaladılar arkadaşlar. Ben bu maçın da yine aynı şekilde keyifli geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Her iki takım da güzel futbol sergileyerek gol ve goller çıkabilir. Tabii ki de bizim kombine tercihimiz iki takım da formda olduğu için KG var seçeneğidir arkadaşlar. Kombine tercih olarak değerlendirebiliriz. Harici bizim canlıdan takip edeceğimiz bahisler ise ilk yarı kesinlikle bir gol çıkacağını düşünüyorum. Güzel bir orandan gelebilir. Harici 1.5 üstü yine aynı şekilde oran verecektir arkadaşlar. Güzel bir orandan değerlendirebiliriz. Tabii ki de ben maçın 1-1 gibi bir skorla biteceğini düşünüyorum. O açıdan 2.5 üst seçeneği takip edip değerlendirebilirsiniz. Genel anlamda güzel, keyifli, bol gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar.
Evet, gollü, keyifli bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar. Canlı yayındayken de bu maçı ekstra analiz edebiliriz. Ama biz kombinecilere maç öncesinde KG var tercihini öne çıkardık. Evet arkadaşlar, 3 karşılaşma paylaştık. Bunları birlikte kombin yaptığınız zaman 3.23'lük bir orana ulaşıyorsunuz. Ama bu maçları tekli olarak ya da canlıdan takip ederseniz daha çok kazanacağınızı söyleyebiliriz. Teşekkürler Gambler, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel maçlar analiz ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoda da bizi kazançlar bekliyor. Bu arada acaba bir sistem kuponu da yapalım mı bu üç maça? Keşkoyun, ne diyorsun?
Olabilir. Tahminleri de alalım senden. Sistem kuponu için o zaman.
Tabii verelim hemen. Salzburg maçında ev sahibi 1.5 üst seçeneği. Bunu ekleyebiliriz sistem kuponumuza.
Evet, Salzburg taraf olarak değil mi?
Evet, taraf olarak 2 gol bekliyorum sistem kuponuna.
Evet, 2 gol, 2 gol değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci maçımız
Moskova 3-1 gibi bir skor bekliyorum ya da 2-1. Biz şey ekleyelim. 2-1 gibi skor ekleyelim. 2-1 veya 3-1 bekliyorum arkadaşlar. Size kalmış ama ben 2-1 bekliyorum şu an.
2-1 Moskova kazanır dedik.
Evet, kaldı Marsilya maçımız. Marsilya maçımızda da şöyle ne verelim buna? Maç sonu 0. Güzel bir tercih bence. Ben maçın 2-2 gibi bir skorla biteceğini düşünüyorum. O yüzden maç sonu 0 arkadaşlar.
Evet. Marsilya maçı içinde 0'ı işaretledik arkadaşlar. Bunu sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz. Yani iki maç bile gelse ciddi bir oranı var. Sizler de hemfikirseniz sistemden de şansınızı deneyebilirsiniz. Teşekkürler Gambler. Hem ana hem de sistem kupon böyle tercihleriyle tavsiyelerimiz oldu. Teşekkürler. Emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Umarım herkes adına kazançlı bir video olur arkadaşlar. Hepimizin bol şansı olsun şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, bizi dinleyen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoda da beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.